Merhaba çocuklar, adım Daşa. Bugün polinomları nasıl toplayıp çıkaracağımızı öğreneceğiz. Üç örneğimiz olacak. Her örnek bir öncekinden biraz daha zor olacak. Toplama kısmı muhtemelen kolay gelecek size. Basit aritmetik olduğu için rahat yapacaksınız. Ama çıkarma kısmında dikkatli olun. Artı eksi işaretlerine dikkat edin. Yani aceleyle yapınca on soruyu çözerken hata yapabilirsiniz. O yüzden orada yavaşlayıp dikkatli olmanız gerekiyor. Size iki yöntem göstereceğim. Biri dikey, biri yatay. Dikey olan daha görsel bir yöntem. Şimdi size onu göstereceğim. Yatay olanı ise sürekli zihninizde kullanacaksınız. Dikey yöntemi uygulamak için polinomları alt alta yazmalıyız. Ama somut olarak diyelim ki burada x kare varsa x karenin üstünde olmalı. Ve burada x varsa bunun üstünde olmalı, tamam mı? beş x kare, evet, eksi üç x artı bir. Bunları topluyoruz. Bu çıkarmadan çok daha kolay olacak. Ve topluyoruz çünkü burada evet toplama var. iki x kare yani üst üste, evet. Eksi x ve sonra eksi yedi. Böyle yazmayın. Çirkin ve yanlış olur. Eksi yedi yani hemen birin altında. Ve şimdi hesaplayacağız. Evet. Artı bir, eksi yedi, sonuç eksi altı olacak. Burada eksi üç, eksi bir x olacak. Çünkü eksi x, eksi bir x'tir. Sonuç eksi dört x olacak. Ve burada yedi x karenin toplamını alacağız. Bu bizim dikey yöntemimiz. Çok basit ve görsel bir yöntem bence. İlk veya ikinci alıştırmanızsa bununla başlamak en iyisi. Yatay yöntem daha hızlı. Çünkü diyelim ki şimdi bir şeyi vurgulayacağız. Ama sonra polinomlarla on yirmi alıştırma çözdüğünüzde artık hiçbir şeyin altını çizmenize gerek kalmayacak. Bunu sadece zihninizde yapacaksınız. Diyelim ki zihnimde vurgulamak istiyorum ama işaretçi kullanacağım. Her terimin altını aynı şekilde çizerim. Hangisi hangisine karşılık geliyor diye.
İşte burada x kare, burada da x kare var. Burada eksi üç x ve eksi x var. Böyle işte. Ve basit bir çizgi. Eksi bir, pardon artı bir, eksi yedi. Anlaşıldı mı? Ve şimdi yazıyoruz. Yani diyelim ki zihnimizde hesaplıyoruz. beş x kare artı iki x kare ne elde ederiz? Sadece x karenin önündekileri toplarız. yedi x kare elde ederiz. Eksi üç x, eksi x yani eksi bir x toplamda eksi dört x. bir eksi yedi, eksi altı. Karşılaştıralım. Burada bu, orada şu var. Evet, doğru. Şimdi daha zor bir örneğe geçelim. Neye dikkat etmeliyiz? Öncelikle çıkarma var. Evet, çıkarmada dikkatli olmalı, işareti takip etmeli. Önce dikey, sonra yatay yapalım. Hadi üst üste yazalım, tamam mı? Yazıyoruz. X kare artı dört x eksi sekiz eksi dört x eksi iki x artı on beş. Her terimi alt alta yazdık. Evet. Şimdi işareti nasıl takip edeceğiz? Artı olduğunda topluyorduk, eksi olduğunda sayıyı daha negatif yapıyorduk. Pozitifse mesela iki artı iki dört eder. Ama burada dikkatli olmalıyız. Kareyi yazmayı unuttum. Bakın x kare eksi dört x, burada çok dikkatli olmalıyız. Kat x'in karesi eksi dört x'in karesi. Bu ne anlama geliyor? Yani burada sanki x kare ile çarpılmış bir tane var gibi. Bu birden dördü çıkarmanız gerektiği anlamına gelir. Bu aritmetikte neye eşdeğer oluyor? Eksi üç. bir eksi dört eksi üç. X'in karesi hala aynı kalıyor. Burada dört x eksi eksi bize artı verir. Bu nedenle burada artı altı x olacak. Yani bu dört x eksi iki x olarak çıkıyor. Bu dört x artı iki x'in altı x'e eşit olduğu anlamına gelir.
Burada iki tane pozitif sayımız var. Negatif olsaydı eksi yazmak gerekirdi. Eksi sekiz, eksi on beş. Buradaki artı miktarı önemli değil. Burada artı üzerine eksi var, eksi olur. Sonuç eksi yirmi üç çıkıyor. Yani eksi sekiz, eksi on beş toplamı yirmi üç eder. Şimdi bunu sileyim çünkü yatay yapmamız gerekecek. Ama önce size parantezleri açıp altını çizmenin ne kadar kolay olduğunu göstermek istedim. Çünkü büyük parantezlerle altını çizerseniz, yani açmadan, bu bir polinom toplamıdır ve çok daha basittir. Orada parantez açmaya gerek yok çünkü artı var ve işaretler değişmeyecek. Ama çıkarma varsa karışıklık olmaması için parantezleri açmalıyız. Hadi deneyelim. Burada bir x kare var. İlk terimde eksi yok. Eğer eksi olsaydı bir şeyleri değiştirirdik. Ama sadece artı olduğu için eksi yok. Çok basitçe açıyoruz. Ama burada eksi olduğu için her terimin işaretini değiştirmeliyiz. Eksi dört x kare. Çünkü burada artı var. Evet, artı dört x kare negatif olur. Burada eksi iki x var. İşaret değişir. Eksi eksi artı verir. Artı iki x ve eksi on beş. Şimdi mavi kalem alıyoruz. Siz de kurşun kalem. Benzer terimleri işaretliyoruz. Mesela x kare ile x kare, x ile x, x ile x. İşte böyle. X karemiz nerede? Şöyle. Hadi çift çizgi ve noktalarla altını çizelim böyle. İşte böyle. Güzel. Şimdi x, evet, eksi dört x kare. Evet, x kare. Bu eksi üç x kare olacak. dört x artı iki x artı altı x. Hatırladınız mı? Evet. Neredeydik? Artıyor çünkü eksi eksi artı verir. Bu yüzden artış var. Sonra eksi sekiz, bir de eksi on beş. Eksi yirmi üç. İşte sonucumuz da böyle çıkıyor. Şimdi size tek terimi olan başka bir polinom göstereceğim.
Hadi önce bunu dikey yöntemle yapalım. X kare, x kare, eksi bir, dört yan yana duruyor. Aslında sırayı koruyacağız. Dikey yöntem için yazalım. iki x kare eksi bir. Biraz yana kaydırdım. Çünkü ne oluyor? Burada artı dört var. Artı dört yazdık. Artı üç x kare, x kare, x kare yazdık. Eksi altı x, x küp. İlk polinomda x küp veya tek x yok. Yani sanki sıfır gibi. Bu toplama ise o zaman burada hesaplamaya başlayalım, tamam mı? Hadi buradan başlayalım. Hep soldan başlarız, değil mi? X küp artı sıfır olduğundan x küp eksi altı x olur. Toplayacak bir şey yok. Burada düşünelim. iki x kare artı üç x kare toplamı, yani beş x kare eksi bir artı dört artı üç. Yani dört eksi bir üç. İşte çözümümüz bu. Parantezleri açmak için, çünkü burada biraz karmaşık, evet karmaşık bir örnek, x karesini ve sayıyı vurguluyoruz. Ve çözmeye başlıyoruz. Önce parantezleri nasıl açacağımızı, sonra zihinsel olarak nasıl yapacağımızı göstereyim. Parantezleri açıyoruz. iki x kare eksi bir artı x küp eksi altı x artı eksi eksi verir. Diğerleri aynı kalır. Artı üç x kare artı dört. Demek ki artık vurgulayabiliriz, değil mi? X'in karesi. Önce altı çizili olmayanları yazalım, tamam mı? X küp eksi altı x. Şimdi iki x kare artı üç x kare artı beş x kare. Burada dört eksi bir artı üç var. Güzel yazarsak x küp artı beş x kare eksi altı x artı üç olur.
Parantez açmadan yaparsak çifti olmayanı yazıp çifti olanı çıkarırız. Tamam mı? Yani burada x'in karesi ve sayı var. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza ve oynatma listelerine göz atın. Mesela yedinci sınıf matematik. Orada hemen birkaç video bulacaksınız. Herkese iyi günler. Hoşça kalın.